Siu Nim Tao'nun dördüncü bölümü belki de bu sekiz bölüm arasında en kompleks olan. Çünkü içerisinde birden çok durum senaryosu için uygun hareketleri barındırıyor. Ayrı bir videoda sizlere sunmayı daha uygun gördük. Ellerimizi topuğa doğru götürdüğümüz bölüm tam olarak yapalım. Gördüğünüz gibi ayrı bir videoyu kesinlikle hak ediyor. İlk kısmından başlayalım. Arkadan sarılma senaryosu olarak düşünecek olursak, sarılan muhatabıma beni tamamen kuşatması için bir fırsat vermemem gerekiyor. Alanım her ne kadar daralmış da olsa burada ellerimi, kollarımı doğrudan kullanarak bu tarz bir kilitlemeden, sarılmadan kurtulmam, özellikle güç dengesi orantılı da değilse oldukça zorlayıcı bir durum. Bu aşamada yapmam gereken konu kendime bir alan açmam gerekiyor. Bir yaşam alanı açmam gerekiyor. Yani burada kollarımı kullanabiliyor olma kabiliyetini hissettirebilmeye çalışıyor bize aslına bakarsanız form. Artı muhatabımın beni tamamen kuşatması, bana tamamen bedenini yaslayarak sarılması durumu kontrolü tamamen ona veriyor. O yüzden benim yapmaya çalışacağım şey sarıldı Utku. Hemen kontrol etmeye çalışırken onu bir yandan da onun bedenini benden uzaklaştıracak bir hareket ve dengesini de bozabilecek şekilde bir konum almam ve onu yönetebilir vaziyete gelmem. Tekrar yapalım Utku. Atarsın ya da atmazsın ama önemli olan oradaki pozisyonun bozulması, müdahale edemeyeceğim bir konumda sabitlenmesini engellemek. Sonrasında topuk kısmı ve elleri belimin arkasında topladığım ve müdahale ettiğim kısmı da yine aynı amaca hizmet ediyor aslına bakarsanız. Utku tekrar yapalım aynısını. Geldiğinde yine bakın diğer kısmını uygulayalım. Burada da doğrudan iki elle yapmam şart değil, tek elle de yapabilirim. Tutma hareketi yapabilirim. Doğrudan vuruş yapabilirim, itiş de yapabilirim. Bunların üçünü de bana seçenek olarak sunan bir vaziyette aslına bakarsanız. Bedenini uzaklaştırdığımda özellikle kalça hattından koordinasyonunu sağlaması artık eskisi kadar kolay değil. Ve ben buradan ufak hareketlerle, ufak salınımlarla çok daha rahat bir şekilde çıkabilirim. Ve döndüğüm anda zaten istediğim, arzuladığım pozisyon muhatabım benim önümde. Yetebilirim, tekniklerimi uygulayabilirim. Aşağı bastık topuklara, arkadan itişi yaptık. Sonrasında da kollarımın, dengemin Ve hatta ufak bir salınım görüyorsunuz burada bu hareketleri yaparken. Burada bacaklarımın zaten önemi aşikar. Pasif gibi görünüyor ama aslında çok canlı ve işin içinde. Kaidem çünkü onlar benim. Buradaki hareketi klasik stilde biraz daha aşağıdan, doğrudan belin arkasından öne doğru gelerek icra ediyorlar. Fakat bizim burada görüşeceğimiz ve konseptimizi daha fazla yansıtan doğrudan yukarıya doğru gittiği ve buradan açılarak devamındaki pozisyona geldiğimiz şekli. Şimdi bunu kolumu çıkarttığım, az önce yaptığım harekette buna benzer bir şey yaptım. Bunu buradan çıkarttım dar olan bir alandan ve yine saldırı maksatlı olarak kullandım ve muhatabıma döndüm, pozisyona devam ettim. Başka nasıl olabilir? Düşünüyoruz. Kolumu aldıktan sonra buraya doğrudan bir dirsek vuruşunu aslına bakarsanız çağrıştırıyor. Ya da ileri düzey formlarından B U G formundaki ya da B U G uygulamalarındaki el hareketleri, dirsek hareketlerine de benziyor aslına bakarsanız. Yani Utku'ya buradan bir dirsekle yapacağım bir atak, artı onun bana yapacağı bir atağı bertaraf etmek için elimin çok yönlü olarak uygun bir konum benimsemesi buradaki zenginliğin göstergesi adeta. Keza dirsek olarak gösterebileceğimiz hareketin arkasından bana doğru yapacağı bir karşıt hamleyi ve dengemi bozabilecek eğer sert durursam hareketi bertaraf etmek için de bunun geriye olan şeklini de barındırmakta. Dirsekle geldim. Geriye doğru açıldım ve hareketimi sürdürdüm. Buradan sonra geriye çektiğimde doğrudan mideye ya da karaciğere olabilecek. Formun da ilerleyen kısmında aslına bakarsanız ayrı bir bölüm olarak bulunan bir vuruş simülasyonu diyebiliriz. Yani geldim, çıktı buradan, hop dedik, boşa düşürdük. Ben buradan aşağı doğru da gidebilirim doğrudan. Yani kasığına da gidebilirim, midesine, karaciğerine ya da diyaframına doğru da gidebilirim. Bu da bir seçenek. Takip eden bölümü ise dördüncü kısmın mide karaciğer hattına ulaştıktan sonra doğrudan dirsekleri çok oynatmadan ellerimizin ve ön kollarımızın birbirinin üstünde olduğu pozisyon. Elimizin ve dirseğimizin tam önümüzde olduğu pozisyonda aslına bakarsanız yine bir dirsek uygulamasıyla alakalı bir içerik barındırıyor olabilir. Şöyle ki yine Wing Chun'da öğrenci düzeylerinde başlı başına bir dirsek drili olarak anabileceğimiz bir kısım. Böyle de alabilirsiniz. Farklı şekillerde yapılabiliyor, farklı ekollere göre ama gördüğünüz gibi kolumuzu kullanış şeklimiz ve dirsekle doğrudan muhatabımıza ulaşma şeklimiz formda gösterildiğiyle birebir aynı. Devamında bu pozisyondan yana doğru bir açılma var. Yana doğru açılmada muhatabım benim doksan derece civarında bir pozisyonumda kaldı. Farklı bir açıda da kalabilir tabii ki ama ben burada formda birebir örtüştürmek ve vuruş yerimle tamamen kafanızda örtüşmesi açısından bu şekilde anlatacağım. Benim tamamen yanımda konumlandı ve ben hızlı bir müdahalede bulunmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yani formdaki açılma hareketi yakınsa dirsekle doğrudan muhatabıma. Mesafeli ise de doğrudan buradan boynunu hedefleyerek de yapabileceğim bir vuruşu gösteriyor olabilir.
Aslına bakarsanız kapatma kısmı da başlı başına bir vuruş. Çünkü muhatabımın önde olduğu, benim arkada olduğum ve müdahale etmek istediğim durumda doğrudan yavaşça tutmam ya da amacım sadece tutmaksa tutuşa geçeceğim esnada darbeyle tutuşu birleştirmek adına çok iyi bir enstrüman olabilir. Tuttum, darbeyle birlikte tuttum. Onun için çok daha sarsıcı oldu. Aklı ve bedeni arasında bir kopukluk oluşturduk burada. Yani açtım, kapatma kısmı da buradan tuttum. Yere mi almak istiyorum, ne yapmak istiyorum? Onun için bana bu fırsatı da vermiş olabilir. Açtım, kapattım kısımdan sonra ileriye doğru ellerimi sürdüm ve altından muhatabını gördüm. Bir hareketle devam ediyoruz. Şimdi bu aslına bakarsanız doğrudan ilk başlangıç çalışmalarında bizim adımlamayla birlikte konumlanma çalışmamızın tamamen aynısı diyebiliriz. Aynı yönden gelen bir yumruğa aynı şekilde saldırı ve savunma ikilisini sunarak bir karşılık vermesinin temellerini atmış oluyoruz aslına bakarsanız burada. Şimdi buradaki yaklaşım şu: merkez hat çizgisinin tamamen üzerinde kalarak kolumu fazla bükerek bir yumruk atmaya çalıştığımda muhatabım bana uzanabiliyor. Yani burada kolu uzun olan kişi daha avantajlı bir pozisyon elde ediyor. Oysa ki biz nasıl ki güç merkezli bir şey yapmayarak bir duruş sergilediysek burada da yine kolu uzun olanın avantaj sağlamayacağı, herkese her durumda işe yarayacak olan tekniklerin üzerinde durmamız gerekiyor. Burada da tam olarak bunun bir uygulaması var. Yani kollarımın pozisyonu onun hattını yararak doğrudan içeriye girmemi ve o esnada onun bana ulaşmasını engelleyecek nitelikte olmalı. Burada da bunun temelini atıyoruz. Buradan çıktık ileriye doğru ve aşağı doğru bir basış. Aşağı doğru basışta yine bana ulaşmaya çalışırken elini aşağı almış olabilirim. Aşağı doğru aldım gibi guard pozisyonu içerisinde. Sonra ellerin aşağıdan yükseldiği pozisyon. Şimdi ileriye doğru bir saldırı savunma temel çıkışını yaptım tek yumruğumla. Utku da aynı hareketin aşağı iniş kısmını simüle etti bize. Şimdi burada Utku bana doğru bir hareket yapsın. Ben buradan aldım ve doğrudan dirseğiyle bir açılma dengesini bozacak bir hareket yaparak doğrudan ona saldırı pozisyonuyla devam ediyor olabilirim. Burada kaldık. Sonraki kısımda aslında doğrudan gözleri hedefleyen bir hareket var. Yani iki elimi buradan tuttum. Beni belki yakalamak istiyordu. Tuttum ve doğrudan yüzüne doğru bir hareket yaptım. Yine burada saldırı savunma ikilisi her zaman olduğu gibi bir arada. Göz olması şart değil. Herhangi bir yere, ağzına burnuna da gelebilir, boynuna da gelebilir. Önemli olan yapmaya çalıştığı şeye devam edememesi, ona engel olmak. Ve buradan indirdik. Yukarıya doğru çekiyorum. Aslına bakarsanız buradaki çekiş de bir çene altına doğru vuruş özelliği gösteriyor. Ve buradan da toparlamış oluyoruz. Dördüncü kısımla ilgili söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar.